Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle laminat parke için paspaslar hakkında konuşacağız. Laminat parke, evlerde ve iş yerlerinde giderek daha popüler hale gelen bir zemin kaplama türüdür. Ancak, laminat parke çizilmeye ve lekelenmeye karşı hassastır. Bu nedenle onu korumak için doğru paspası kullanmak önemlidir. Bu videoda farklı laminat paspas türlerini ele alacağız ve sizin için en iyisinin hangisi olduğunu belirlemenize yardımcı olacağız. Ayrıca farklı paspasların artılarını ve eksilerini tartışacak ve en iyi paspas markalarına ilişkin bazı önerilerde bulunacağız. İster yeni bir laminat paspas arıyor olun, ister mevcut paspasınız hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyor olun, bu video tam size göre. O halde başlayalım. Ahşap tabanlı paspaslar, laminat parke için en popüler seçeneklerden biridir. Dayanıklı ve emicidirler, bu da onları dokulmeleri ve kirleri temizlemek için iyi bir seçim haline getirir. Ancak, ahşap tabanlı paspaslar düzenli olarak temizlenmeli ve kurutulmalıdır, aksi takdirde küflenebilirler. Ev paspasları, laminat parke için iyi bir seçimdir çünkü yumuşak ve emicidirler. Ayrıca çizilmeye karşı dayanıklıdırlar, bu da onları yoğun trafik alanları için iyi bir seçim haline getirir. Ancak, ev paspasları ahşap tabanlı paspaslar kadar dayanıklı değildir ve daha sık değiştirilmeleri gerekebilir. İlmekli paspaslar, laminat parke için iyi bir seçimdir çünkü toz ve kiri yakalamada iyidirler. Ayrıca çizilmeye karşı dayanıklıdırlar, bu da onları yoğun trafik alanları için iyi bir seçim haline getirir. Ancak, ilmekli paspaslar temizlenmesi zor olabilir ve düzenli olarak vakumlanmaları gerekebilir. Laminat parke için en iyi paspas, ihtiyaçlarınıza ve tercihlerinize bağlı olacaktır. Yoğun trafikli bir alanda dayanıklı bir paspasa ihtiyacınız varsa, ahşap tabanlı bir paspas iyi bir seçimdir. Daha yumuşak ve emici bir paspas istiyorsanız, bir ev paspası daha iyi bir seçimdir. Toz ve kiri yakalamada iyi bir paspas istiyorsanız, bir ilmekli paspas iyi bir seçimdir. Laminat parke için paspas seçerken, aşağıdaki faktörleri göz önünde bulundurun. Malzeme, ahşap tabanlı, ev veya ilmekli paspaslar arasından seçim yapabilirsiniz. Dayanıklılık, yoğun trafikli bir alanda dayanıklı bir paspasa ihtiyacınız varsa, ahşap tabanlı bir paspas iyi bir seçimdir. Emicilik, dokulmeleri ve kirleri temizlemek için iyi bir paspasa ihtiyacınız varsa, ahşap tabanlı veya ev paspası iyi bir seçimdir. Çizilmeye karşı dayanıklılık, çizilmeye karşı dayanıklı bir paspasa ihtiyacınız varsa, ev veya ilmekli paspas iyi bir seçimdir. Temizlik, temizlemesi kolay bir paspasa ihtiyacınız varsa, ahşap tabanlı veya ev paspası iyi bir seçimdir.
Laminat parke için paspas nozulları, paspasınızın daha etkili bir şekilde temizlemesine yardımcı olabilir. Nozullar, toz ve kiri yakalamaya yardımcı olan çeşitli şekil ve boyutlarda gelir. Laminat parke için paspas nozulu seçerken, paspasınızla uyumlu olduğundan emin olun. Laminat parke için bir paspas satın almadan önce, diğer müşterilerin incelemelerini okumak iyi bir fikirdir. Bu, farklı paspaslar hakkında daha fazla bilgi edinmenize ve sizin için en iyi paspası seçmenize yardımcı olabilir. Laminat parke için doğru paspası seçmek, parkenizin temiz ve güzel görünmesine yardımcı olabilir. İhtiyaçlarınıza ve tercihlerinize uygun bir paspas seçerek, parkenizin yıllarca harika görünmesini saklayabilirsiniz.